Selamlar dostlar, merhabalar. Bu videoda 10 Kasım Cuma günü oynanacak lig maçlarını değerlendireceğiz. Evet dostlar, bugünün önemi büyük. Bugün günlerden 10 Kasım. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü arkadaşlar. Evet, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını saygı, sevgi, minnet ve özlemle anıyorum arkadaşlar. Evet, Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusuydu zaten Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Zaten bundan 10 gün önce de Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılıydı arkadaşlar. Ve 100. yılımızda zaten güzel bir şekilde kutladık. Ve zaten sizler de ekranlarda görüyorsunuzdur. Bazı kanalların hatta çoğunda hala 100 amblemleri var arkadaşlar. Kanallarımızın çoğunda 100 amblemleri devam ediyor hala. Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılından dolayı bunlar. Evet, buradan arkadaşlar Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, sevgi, özlem ve minnetle anıyorum sevgili dostlar. Evet, maçlarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle videoya sizlerden güzel beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayalım. Artı 350 like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Like butonuna basmayı unutmuyoruz. Şimdi bu arada evet, Loca'da yine kazanmayı başardık arkadaşlar. Loca üyelerine yapılan tek maç önerisi vardı. Ekranlarda görüyorsunuz. Tek maç önerisi Bayern Münih'in son dakikalarda bulmuş olduğu goller vardı. Ve Galatasaray'ın atmış olduğu gollerle birlikte Loca üyelerine paylaşılan tek maç önerisi kazanmıştı arkadaşlar. Ben de 2000 misli olarak değerlendirmiştim bunu. 2900 lira aldım tek maç olarak. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Burada Loca'da neler paylaşılıyor? Loca'da arkadaşlar bu paylaşımla birlikte, bakın bu paylaşımla birlikte 11'de 10'la gidiliyor arkadaşlar. Yani Loca açıldığından bu yana Loca'ya 11 kupon paylaşıldı ve 10'u kazandı arkadaşlar. Zaten 8'de 8'lik bir serimiz vardı. 9'da 9 olmadı. Şimdi hemen tak 2 gündür arka arkaya gene kazanmaya başladık. Toplamına baktığımız zamanda da 11 kupon paylaşıldı. 10'u kazandı arkadaşlar. Yani başarılı sonuçlandı. Bir bu. 2. Soran arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Bakın ben locaya gelsem şöyle şöyle bilmem ne yani full kazanabilir miyim diye soran arkadaşlarımız var arkadaşlar. Bunu buradan hemen cevabını vereyim. Bakın iki bölümümüz var kanalımızda. İki bölüm. Bir YouTube Topluluk Odası bölümü, iki loca bölümü. Bunlar nedir? Açıklıyorum. Ve bu, yani burayı iyi dinleyin. 2-3 dakikayı iyi dinleyin ki aklınızda soru işareti kalmasın yani. Üye olacaklara söylüyorum buradan. Bakın YouTube Topluluk Odası bölümümüzde de üyelerimiz var arkadaşlar. Loca bölümünde de üyelerimiz var. Şimdi YouTube topluluk odası bölümüne. Loca'dan başlayalım. Loca arkadaşlar, Loca'ya Avrupa sitelerinden değerlendirenler için, Avrupa sitelerinden oynayanlar için arkadaşlar en ideal, en sağlam tercihlere gidiliyor bakın. Orada oranlara bakmıyoruz yani. Oranlar ikinci planda kalıyor arkadaşlar orada. Orada dediğim gibi en ideal, en sağlam tercihlere gidiliyor. Ortalama 1.30 1.50 böyle bantlarında genelde paylaşımlar yapılıyor arkadaşlar. Yeri geliyor ikili kombin, üçlü kombin toplamı da olur bu. Yeri gelir bu şekilde ekranda görmüş olduğunuz gibi tek maç önerisinde de olur bu. O durumdan duruma her zaman değişkenlik gösterir arkadaşlar. Tamam mı? Bu zamana kadar ekranda görmüş olduğunuz gibi 11 kupon paylaşıldı, 10'u kazandı. Başarı yüzdesi bu yani. %90, 92 mi, 93 mi artık neyse o şekilde gidiyor yani şu an. Kazanma başarı oranı yani Loca'nın. Şimdi arkadaşlar burası dediğim gibi bu şekil. Avrupa sitelerinden oynuyorsanız, ben böyle misleri biraz yüksek tutuyorum diyorsanız bilmem ne. Gerçi istediğinizi atabilirsiniz. Herkesin bütçesi farklı. Orada misli belirtilmiyor arkadaşlar. Paylaşım yapılıyor. Şimdi atıyorum ben buna 2000 oynadım ya mesela. Buna 1000 lira oynayan da loca üyemiz vardır. Ne bileyim belki 5000 oynayan da vardır. 10.000 oynayan da vardır. 10.000 oynayan varsa 14.000 15.000 almıştır yani, anladın mı? 1000 oynayan varsa 1400 almıştır. Her işte değişkenlik gösterir. Belki 500 lira atan da loca üyemiz vardır arkadaşlar. 500 lira atan da 750-800 lira almıştır yani. Onu bilemeyiz. Loca üyelerimiz orada görüyorlar. Kendi bütçelerine göre oynuyorlar arkadaşlar. Oynuyorlardır veya arasından belki maç da alıyorlardır. Kendi kuponlarını kendileri de oluşturuyorlar arkadaşlar. Bakıyorlardır. Güven oranlarını yükseltiyorlardır. Belki bir iki maç buradan alıyorlardır. Kendilerinden maç ekliyorlardır. Oynuyorlardır. Yani buradaki sistemde şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi ben hani gelirsen loca üye olursam bir sürekli böyle kazanç mazanç olur mu diye. Mesela arkadaşlar ben şunu diyebilirim size. Sürekli kazanç vaat ediyorum. Oradan gel yazabilirdim mesela. Bir kişi yazdı. Gel yazabilirdim mesela. Sürekli kazanıyoruz kazanıyoruz diyebilirdim ama ben öyle bir şey demedim arkadaşlar. Demedim. Hatta şeyse onun görüntüsünü de ekrana koyacağım. Verdiğim cevabı orada görün arkadaşlar. Ekrana koyacağım mesela ekran görüntüsünü. Bu gerçekçi olaya bakın arkadaşlar. Bunların hepsi de bakın yatabilirdi bu arada. Yatabilirdi. Yani locaya üye olan dostlarımız, tamam mı? Bunun bilincindeler arkadaşlar. Bunun bilincinde. Çünkü ben hiçbir zaman gelin full time akıyoruz kazanıyoruz bilmem ne demedim. Bakın 11 kuponun 10'u gelmiş olmasına rağmen ha normalde demem lazım arkadaşlar. Akmış mıyız? Akmışız değil mi kardeşim? 11 kuponun 10'u gelmiş ya. Daha ne olsun? 8'de 8 seri yapmışız. Toptal'de locaya 11 kupon paylaşılmış. 10'u gelmiş. Akmışız yani. Bu bir gerçek değil mi? Ama ben demiyorum bunu yine de. Çünkü bunlar yatabilirdi de arkadaşlar. Bakın yatabilirdi de. Buna gerçekçi bakın. Buradaki olay ne biliyor musunuz? Burada analizler yapılır. Tamam mı? Maçlar izleniyor çünkü. Maçlar izleniyor. Analizler yapılıyor. İşte özetler gece çok izleniyor arkadaşlar maçlar. Analizler o duruma göre yapılıyor. O yüzden. Analizler yapılır, paylaşımlar yapılır. Gelir gelmez.
Oyun sonuçta bu arkadaşlar. Zaten iki seçenek vardır. Ya kaybedilir ya kazanılır. Buna ben her zaman bu şekilde gerçekçi bakmışımdır. O yüzden ben her zaman bu şekilde söylerim. Bakın loca bölüm budur. Loca olan üyelerimiz loca paylaşımlarını da görür arkadaşlar. Fakat YouTube topluluk odası üyelerine de yapılan paylaşımlarını da görüyor arkadaşlar. Yani bütün paylaşımları görüyor. İsterseler onlara yapılan paylaşımları da oynarlar arkadaşlar. Şimdi gelelim YouTube topluluk odası bölümüne. Bakın. YouTube topluluk odası üyelerine arkadaşlar Türkiye sitelerinden ideal tercihli maçlar paylaşılıyor. Zaman zaman yüksek oran tercihler de paylaşılıyor. İlla ideal değil. Skor tahminleri de paylaşılıyor. Geçen hafta iki tane skordan 100 orandan kazandık mesela. Orada. İki skor yapıştırdık yan yana, 100 oran geldi. Değil mi? Yani mesela orada da skor tahminlerine gidiliyor böyle, ne bileyim 100 oran skor tahmini denemeleri yapılıyor. Yüksek oranlı 8 oranlı kupon geçtiğimiz hafta yüksek oranlardan kazandık arkadaşlar. Orada kazandık. İdeal tercihli kuponlarımız paylaşılıyor. Zaman zaman kazanıyor. Zaman zaman böyle tek gollerden ne bileyim bir şeylerden kaybediyor. YouTube topluluk odası üyelerine de Türkiye sitelerinden oynananlar için arkadaşlar paylaşımlar yapılıyor. Onları da YouTube topluluk odası üyelerimiz görüyor. Nereden görüyorsunuz? Bütün arkadaşlar loca üyeleri de YouTube topluluk odası üyeleri de YouTube üyelik sisteminden görüyorlar. YouTube üyelik sistemi nedir? Kanalda katıl butonu var arkadaşlar. Hatta bu videonun yorumlar kısmında sabit bakın. Katıl linki var orada. Katıl linki. Sabitlenmiş yorumlarda var. Videonun açıklama bölümünde de var katıl linki. Oraya tıklarsınız arkadaşlar. Katıl ekranı açılacaktır. Orada destek bölümleri var. Kanal destek bölümlerini geçin. Aşağıya doğru inin. YouTube topluluk odası bölümü var ve loca bölümü var arkadaşlar. Hangi bölüme üye olmak istiyorsanız oradan üyeliğinizi oluşturun. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra zaten kanalda üyelik bölümünüz açılıyor arkadaşlar. Üyelik bölümüne girip oradan paylaşımları görebilirsiniz. Bu kadar. Veya topluluk sekmesinden de görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi topluluk sekmesinden de zaten üyeler orada yanında üyelere özel diye bölüm açılıyor. Özel bölüm açılıyor. Topluluk sekmesinden de görebilirsiniz veya üyelik sekmesinden de görebilirsiniz. Üyelerimiz bu iki yerden de her zaman görebiliyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Fakat ayrıntısı ne? Dediğim gibi YouTube topluluk odası üyelerine bu şekil paylaşımlar yapılıyor. Fakat loca paylaşımlarını göremez arkadaşlar. YouTube topluluk odası üyeleri locaya ne paylaşılmış göremezler. Fakat loca üyeleri arkadaşlar dediğim gibi az önce de tüm paylaşımları görebilir. Yani kendilerine paylaşımları da görebilir. Dediğim gibi o en ideal, en sağlam tercihler genelde 1.30-1.50 bantlarında paylaşılan tercihleri de görebilir. İster sırf onları oynarlar, ister dediğim gibi diğer paylaşımları da gördükleri için oradan arkadaşlar. Atıyorum skor tahmini denerler, ne bileyim diğer kuponları da denemek isteyenler ikili üçlü alabilir. Mesela geçtiğimiz günler korner kuponu paylaşıldı. Kazandı. 2 maç korner kuponu katıl üyelerimize. Değil mi? Şimdi hafta sonu muhtemelen yine bir korner kuponu paylaşılır arkadaşlar. Gene bir korner kuponu yaparız. Bugün içinde zaten ideal tercihli hem kupon YouTube Topluluk Odası üyelerine paylaşıldı. İdeal tercihli Şeylerde arkadaşlar en ideal tercihlere de gittik. Loca bölümü üyelerine de paylaşım yapıldı arkadaşlar. Dediğim gibi olay bu yani. Olay bu arkadaşlar. Tamam, bu yani ben burada her zaman gerçekçi olarak söylerim her şeyi. Öyle sallamam yani. Yok buraya üye olun bilmem ne. Üyelerimiz üye oluyor. Olmak isteyen oluyor arkadaşlar. Takılıyorlar orada kafalarına göre. Dediğim gibi YouTube topluluk odası üyelerimiz de var. Loca üyelerimiz de var arkadaşlar. Kısaca açıkladım burada. Yani burayı iyi dinleyip ona göre istediğiniz bölüm arkadaşlar üyeliklerinizi oluşturabilirsiniz. Bugün içinde arkadaşlar zaten dediğim gibi üyelerimize paylaşımlar yapıldı arkadaşlar. Hafta sonu da bir hem skor denemeleri gelecek üyelerimize. Yine arkadaşlar skor denemeleri ve korner kuponu da gelecek arkadaşlar. Hafta sonu korner maçı bulursam üyelerimize gene yapıştıracağım korner maçlarımızı arkadaşlar. Bunlar tabi ideal ve yüksek oranlı tercihleri kuponların dışında hep geliyor arkadaşlar üyelerimize. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Ve bu videoya artı 350 seviyesinde like gelirse de video kuponu olarak arkadaşlar cumartesi olsun veya pazar günü olsun sizlere de videoda da herkese açık olarak bir ideal kupon önerisinde bulunacağım sevgili dostlar. Evet, herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Gelin hep birlikte maçlara geçiş yapalım. Evet, ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk maçımız Ankaragücü Antalyaspor maçı. Baktığımız zaman da bu karşılaşmaya Başakşehir deplasmanında Ankaragücü oynamış olduğu son lig maçını 3-3 beraberlikle sonuçlandırmıştı. Antalya ise kendi evinde Beşiktaş'ı konuk etmişti ve geriye düşmüş olduğu maçı çevirerek 3-2 kazanmayı başarmıştı sevgili dostlar. Şimdi iki takımın son performanslarına baktığımız zaman da aslında Ankaragücü bu arada içeride de etkili oynayan bir takım bu arada. Yani Emre Belözoğlu geldikten sonra da hücum hattında da daha etkili oynamaya başladı sevgili dostlar Ankaragücü takımı. Aslında şu anki iki takımın performansına baktığım zaman da arkadaşlar bu maçta iki takımın golleri gelmesi muhtemel. Son zamanlarda inanılmaz yani iki takımın gol attığını görüyoruz arkadaşlar. İşte Antalya her maçta neredeyse gol atıyor, iç dış saha demeden özellikle. Fakat bu durumlarda genelde mesela hangi taraf daha avantajlı? Şimdi iç saha avantajını burada Ankaragücü kullanacaktır. Kazanmaya yakın taraf Ankaragücü olarak görünebilir. Fakat arkadaşlar bu maça hem ideal tercihimi aktaracağım hem yüksek oranlı tercihimi aktaracağım sizlere. Dediğim gibi az önce de yani şu performansa iki takımın gol atması çok normal yani. Hatta atmaları lazım arkadaşlar. Ama bizim ligimizde işte belli olmuyor. Sağ solları belli olmuyor arkadaşlar. Bir de bugün cuma günü. Cuma günleri de genelde böyle <laughs> maçlar terste bitmeye aday günlerden bir tanesidir sevgili dostlar. Yani baktığımız zaman da bu maçta ideal tercihim bakın ideal. Yani karşılıklı gol var. Bir de yüksek oranlı tercihimi önereceğim sizlere arkadaşlar. KG var'a 1.55 gibi zaten bir oran açmışlar arkadaşlar. İsteyenler bunu değerlendirsin. Yüksek orana gitmek isteyenler de 2-3 gole gidebilir arkadaşlar. Onun da bakın 1.77 1.80 bandlarında oranı var sevgili dostlar. Bu maçtaki ideal ve yüksek oran tercihim bu. Yani goller çıksa da hani 1-1 2-1 ayarında Bir skor beklentim var. Uçuk kaçık bir skor beklemiyorum sevgili dostlar. Yüksek oranlı tercihim bu. İdeal tercihimi de zaten aktardım sizlere. Evet, hemen devam ediyoruz. Trabzonspor'la Konyaspor oynayacak arkadaşlar. Evet, bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum. Trabzonspor, Konyaspor. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Evet, Trabzonspor Fenerbahçe deplasmanına gitmişti son lig maçlarında. Baktığımız zaman da İstanbul'da oynanan maçı 3-2 kazanmayı başarmıştı Abdullah Avcı'nın ve öğrencileri. Ve hiç kaybetmeyen bu sezon, yani tüm resmi maçlar dahil 19'da 19 yapan takımı tek yenen takımdı arkadaşlar. Ve ligde de 10'da 10'la giden bir takımdı Fenerbahçe. Trabzonspor kazanmaya başardı arkadaşlar Fenerbahçe'ye karşı. Ve puanı 19'a kadar çıkartmayı başardı. Yani burada moraller yüksek arkadaşlar. Şimdi Trabzon bir de kendi evinde oynayacak bu maçı. Kazanmaya yakın olan taraf olarak görüyorum. Çünkü Konyaspor'da hiçbir şey yok. Konyaspor geçtiğimiz hafta zaten Karagümrük'le maç yaptı. Son dakika yanılmıyorsam bir penaltı golü vardı. Penaltıyla maçı beraberliğe getirdiler. 97 miydi neydi, öyle bir şeydi dakika. Yani 1-1 oyun anlamında çok etkisiz bir takım zaten bu zaman, dediğim gibi yani oyun anlamında zaten etkisiz bir takım arkadaşlar. İç sahada burada Trabzonspor Fenerbahçe galibiyetinin ardından bir galibiyet daha alması çok yüksek olarak görüyorum. Benim tercihim burada güzel oranıyla birlikte maç sonu 1 arkadaşlar. Baktığımız zaman da 1.50 küsür oranları vardı gerçi de hemen 1.44'e evet çekmişler. 1.44'e çekmişler. Ben burada Trabzonspor'un evinde bu maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1-0, 2-0 bandında ya da 2-1 bandında bir Trabzonspor galibiyeti bekliyorum ben burada sevgili dostlar. Daha da yüksek orana gitmek isteyenler ne yapabilir burada? 4.5 alt maç sonu 1 yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela baktığımız zaman da onun 1.70 oranı var. Daha da yükseğe gitmek isterseniz 3.5 alt 1 yaparak 2.10'lara kadar oranları yükseltmiş olursunuz arkadaşlar. Evet. Geçiyoruz buradan Almanya Ligi'ne. Mönchengladbach'la Wolfsburg oynayacak. Evet, bu maça da baktığımız zaman da zaten iki takımın inanılmaz bir gol takım attığını görüyoruz. Yani inanılmaz bir golcü takım olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Atıp yiyen takımlar bunlar. Son maçlarına göz attığımız zaman da zaten Gladbach Heidenheim'le 2-1 kazanmıştı. Sonra tekrar bir Almanya Kupası'nda gene aynı takımla oynadı. Yine 3-1 yendiler. Lig maçına bakalım. Son lig maçında Freiburg deplasmanında 3-3 berabere kalan bir Mönchengladbach takım var. Ve baktığımız zaman da Wolfsburg arkadaşlar. Wolfsburg takımı da son maçını Werder Bremen'le 2-2 berabere kaldı. Ondan önceki deplasman performansına baktığımız zaman da Augsburg'a 3-2 kaybettiler.
Stuttgart'ı 3-1 kaybettiler. Bayer Leverkusen evinde 2-1 kaybetmişlerdi. Yani atıp yiyen takımlar bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi iki takımın gollerin gelmesi muhtemel burada aslında. Çok gol olması muhtemel bir maç. Bakın bu aslında arkadaşlar böyle havada uçuşabilir. Böyle 2-2, 3-2 skorların olması gereken bir maç aslında. Fakat yani cuma günleri nedense böyle oynanan maçlarda arkadaşlar böyle 1-0 falan sonuç çıkarsa da çok şaşırmayın diyorum ben yani. Öyle yani. Öyle şeyler oluyor. Öyle var yani. Öyle oluyor. Oyuncular artık oynamıyor mu ne yapıyor mu bilmiyorum. Yani baktığımız zaman da ideal tercihim bu maç arkadaşlar. KG var, 2.5 üst tercih olur yani bu maça. Ne olacak yani gol atıp yiyen takımlar. 2.5 üst 1.34 KG var açmışlar. Bakalım hemen. KG var da 1.27 1.30 bantları. Evet, KG var 2.5 üst, ikisini birleştirerek de oranları arttırabilirsiniz sevgili dostlar. Bakalım 1.40 bantlarına vardır. 2.5 KG 1.42 bantlarına kadar öyle oran çıkıyor arkadaşlar. İki takımın gol atması çok muhtemel çünkü şu anki performanslarına göz attığımız zaman da. Evet, devam edelim. Buradan Fransa'ya gidelim. Fransa'ya. Evet. Montpellier ile Nice oynayacak sevgili dostlar. Montpellier son oynamış olduğu lig maçında Paris Saint-Germain'e karşı deplasmanda oynamışlardı. O maçı da 90 dakika full izledim ben. Paris Saint-Germain zaten ilk yarıdan işi bitirdi arkadaşlar ve 3-0 kazandı o karşılaşmayı. Şimdi Nice ile oynayacaklar. Nice bu arada Fransa lig lideri arkadaşlar. 25 puanla lig lideri. İkinci 24 puan. Paris Saint-Germain 3, Monaco 23 puanı bulunuyor. Gayet mükemmel giden bir Nice takımı görüyoruz arkadaşlar. Zaten bu sezon bakın kafada olan takımlarla maç yaptı ve kazandılar arkadaşlar Nice takımı. Yani kimleri yenmişti? Bir şey maçını hatırlayın. İzleyenler var mı bilmiyorum. Ben o maçı da full 90 dakika izlemiştim. Paris Saint-Germain maçını deplasmanda oynamışlardı bir de. Nice arkadaşlar o maçı 3-2 kazanmıştı. Bakın 3-2 Nice kazanmıştı o maçı. O maçın hemen ardından bakın bir deplasmana daha gidiyor. Yani sen zaten Fransa Ligi'nin bu sezonki yani en güçlü takımları kim yani? Paris Saint-Germain dersin, Monaco dersin yani. Değil mi? Sen Paris Saint-Germain deplasmanına gidiyorsun, 3-2 yeniyorsun. Sonra hemen bir daha gidiyorsun deplasmana, Monaco deplasmanına. Orada da Monaco'yu yeniyorsun 1-0'lık skorla, orada da 3 puan alıyorsun. Yani Nice bu sezon arkadaşlar enteresan işler yapıyor. Hocaları Farueli zaten arkadaşlar. Geçtiğimiz sezonlardan hatırlayın, bizim ligdeydi o adam. <laughs> Hoca bizim ligdeydi yani. Farueli. Yani inanılmaz bir performansı var. Son iç saha lig maçında Rennes'e karşı oynamışlardı. 2-0'da galip gelmişlerdi o karşılaşmada. Bu maça çıkacaklar arkadaşlar şimdi. Şimdi bakın bu maçtaki benim ideal tercihim şu. Zaten yüksek oran açılmış. 1.90 küsur oranları var. 0-2 çifte şans arkadaşlar. 1.20 1.30 bantlarında oranı var. Şöyle söyleyeyim sizlere. Avrupa'da 1.35 oranı var. Evet, 1.36 bandı oranı var. En kötü berabere bitirir arkadaşlar. Ya da atar tek farklı kazanır. Nice. Bana öyle geliyor.
Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Nice ya atar bir tane böyle yani tek farklı kazanır ya da en kötü beraberlik bir Montpellier buradan bir sürpriz çıkarabilir gibi geliyor bana arkadaşlar. Benim ideal tercihim bu. Baktığımız zaman da Avrupa'dan değerlendirenler bu şekilde değerlendirebilirler. Türkiye oranlarını iyice düşürmeye başlamışlar. Yaklaşık 1.25 oranları vardı bunun daha. Daha dün baktım 1.25 oranları vardı. Şu an 1.17 görünüyor Türkiye sitelerindeki oranlar. En ideal tercihim bu arkadaşlar. Yani bu karşılaşmada ben Nice'in kaybedeceğini düşünmüyorum. En kötü beraberlikle ayrılır sayılır buradan. Fakat onun dışında ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Yüksek oranlara gidebilirsiniz bu maçta. Dediğim gibi Nice kazanır maç sonu 2 ama tek farklı kazanır. Handikap 0 mesela. Yapıştır mesela yüksek oranlı kupon. Handikap 0 3.51 bakın arkadaşlar 3.51 tek farklı Nice galibiyeti burada. Değerlendirilebilir arkadaşlar. Yani tek farklı Nice galibiyeti burada 3.50 küsür orandan yüksek oranlı kuponlarınızda isteyenler değerlendirebilir sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, sizlere ideal ve yüksek oranlı tercihlerimi aktardım. Aklınıza yatan maçlar varsa alıp kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoya beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.